Duydum ki bizi bırakmaya azm Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. Sen ya dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Etme çalma bizi bizden bizi gitme o ellere doğru çalınmış başkalarına nazar ediyorsun etme ey ay felek harap olmuş alt üst olmuş senin için biz öyle harap öyle alt üst ediyorsun etme Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahsını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan. Ay kapkara ol uğurgamdan. Ayında evini yıkmayı kast ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur. Sen kuruyacak olsan Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun Etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşk öyleyse ne diye hayret ediyorsun Etme Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Etme. Arama bulaşan gözüm Güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da değen Hırsızlık ediyorsun Etme İsyan et ey arkadaşım Söz söyleyecek an değil Aşkın baygınlığıyla Ne meşk ediyorsun etme